Bugün E F C yirmi dört oynuyoruz. Napoli karşısında yaptığı röveşata vuruşunda Joselu golü atamadı. Ben bu videoyu yayınlarım aga Mobizen de. Şampiyonlar Ligi'nde susup oynayacağım. Union Berlin karşısında oynuyorum. Braga'yı da altı sıfır mağlup. Poli ikinci yap. Yine onların dört sıfır yine mağlup edeceğim. Eksi dört gol yapıştırdım onlara. Ama Vinicius'un golü o kadar güzel değil ki. İlk bizim yerimiz mi? Evet, bizim yerimiz. Onlar deplasmanda, biz deplasmanda değiliz. Bu asisti yapacağım oğlum. Şatalık asisti yapacağım. Zaten kurtarmıştı kaleci. E FIFA'nın offside vermesine gerek kalmadı ki. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Arkadaşlar beni oyundan attı. E A Sports beni oyundan attı. Haaland ve Bellingham ve Mascherano çıkardığım için olabilir mi? Olabilir bence arkadaşlar. E F C Spor, E F C yirmi dört beni oyundan atmazdı normalde. Nasıl attı lan? Tam bizi oyundan attı lan. Oyundan. Galiba Vinicius'un röveşatasından dedi oyunu.
Bu ne lan? Burada güncelleme mi oldu? Tövbe tövbe, normalde bizi oyundan atmaz değil. Lütfen seksen ikilik seksen ikilik Van Dijk ver bana. Haaland verecek yüzde yüz. Vinicius geliyor. Vinicius geldi. Yemin ederim Vinicius geldi. Zaten Haaland'ın vardı ki doksanlık.
Yayın açıklamış bak yani.
Yani ben istersen sesimle kendisini rahatsız etmeyeyim. Ev derim ki İbo E F C yirmi dörtmüş oyuna davet.
Çabuk.
Valla hesabımı çu.
Kötü.
Misil kır hesabım çu. Misil ne kırba pır donmuştu bu pır. Sesini indir biraz. Bari arkadaşım. Bize bari bir biraz bize Dudek ver ya. Kaleci ver ya. Çok güzel oldu. Hı, çok güzel girdik. Biz zayıflatmıştık. <laughs>
İşte işte o doldu işte.
Ç E F C
Na televizyonu.
Tam Union Berlin maçı oynayacakken, röveşat atacakken oyun beni E F C yirmi dört beni oyundan attı.
Benim bir hesap koyuyor.
Röveşata golü atacaktım. E F C yirmi dört beni oyundan attı. Pijamam yırtılmamıştı bu işe iyiydi. Mbappe mi lan bu? Bu maç öyle iyi oynamamız lazım ki bir beş falan atmamız lazım. Alman şampazelerine şampazelere atmamız lazım. Yelpaze gücü. Oy, defansım öyle bir attı ki İbo. Real Madrid öyle bir şey yaptı ki. Eder Militao öyle bir şey yaptı ki Real Madrid'de. Tam Real Madrid stoperi demiyorum. Voley golü attı. Öyle gülüyorlar ama Manchester City aslında kazandı. O Real Madrid'den intikam alacağım o. O Manchester City'den intikamımı alacağız oğlum. Az kalsın kendi kalesine atıyordu. Bu kalede Oliver Kahn olsaydı var ya. Ne offside be? bir sıfır yenmemizi istiyor. Nutella.
Behçet. Real Madrid maçı hala be çıkır. İbo. İbo. Benim dün on benim dün yayınladığım videoyu bir yayınla.
Bu odalar ve birbirinden farklı görevler.
Bizle Vinicius Junior röveşata golü attı.
Kimin hapsettiğini öğrenebileceğiz. Bir dakika bir
Hani benim dünkü hesabım var ya gitmeden önce.
Yani de ikinci sezon finalinde yarın Ümit'te sizlerle. Anne, bugün kendimi çok kötü hissediyorum ya. Okula gitmesem olur mu? Ne oldu, neyin var? Halsizim. Hadi bana bak, çok üzüldüm. Doğru okula. Anne. Hay ananızın, ne oldu? Çok ateşim var ya. Bugün okula gidemem. Ver bakayım ateşine. Ana yanıyorsun sen. Dedim yemiştim. Nerede? Ne arıyorsun ya? On keredir aynı taktik. İnsan biraz değiştirir değil mi? Doğru okula. Anne, anneciğim, neredesin bebeğim bir tanem? Yetiştim. Ne oldu anneciğim, ne oldu bebeğim? Anneciğim. Ateşin var mı? Oh, çok şükür ama biz yine de önlemimizi alalım. Okula gitme, dinlen bugün bütün gün, tamam mı? Tamam. Sana domates çorba yapacağım. Hey yo, ben Zerrin ikinci sezon onuncu bölüm yani sezon finali çekimlerindeyiz. Ve sizin için K P K bir hapishane inşa ettik. Bu sadece bir odası, emin olun birçok oda var. Şu an spoiler olsun diye sadece bu odayı çektik. Burası gördüğünüz gibi bir tuvalet. Ne kadar gerçekçi olmuş. Bir sifonumuz bile var yani nasıl olmuş. İki koğuş sizce kimlerin olabilir? Tahminlerinizi yoruma alalım. İki koğuş burada var. Üç koğuş da yan odada var. Ve bir sürü odamız var. İkinci sezon onuncu bölüm yani sezon finali bu cumartesi yayında olacak. Beklemede kalın. Param bitti. Biraz verir misin ya? Lan oğlum daha geçen gün verdin ya, nerede bitti? Ya bir hafta oldu, dışarı çıkınca bitiyor ya. İyi hadi git pantolonunu getir. Yes! Al bak bir haftalık ha. Sağ ol. Ne oldu? Ne oldu? Çocuklar sakin. Kalkın kalkın. Sakin. Hadi Hiç kimseyi merak etme. Öğrenciler yandı öğrendim. Yok. Dağıttın mı kağıtları? Dağıttım hocam. Tamam arkadaşlar, sessiz. Sınav başladı, süreniz kırk dakika. Kopya çekmek serbest ama yakalanmamak şartıyla.
Arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. İsmim Sena. Bu da kardeşim Eren. Okuldan yeni geldi. Üstünü değiştirip iki sokak ötedeki hamburgerciye gidecek ve dört saat boyunca bulaşık yıkayacak. Neden mi? Çünkü Eren'in anneme ve babama inanılmaz miktarda borcu var. O kadar parayı ödeyebilmesi elbette hiç kolay değil. Bunun için de haftanın yedi günü çalışıyor. Hesaplarımıza göre liseyi bitirene kadar bu tempoda çalışsa bile borcunu ödemesine imkan yok. Babam sen ödeyebildiğin kadarını öde, kalanını o zaman düşünürüz diyor. Eren hafta içi her gün okuldan sonra bulaşık yıkamaya gidiyor. Hafta sonları ise mahallemizde çeşitli işler yapıyor. Hava sıcaksa limonata yapıp evin önünde satıyor. Söylediğine göre en fazla parayı bundan kazanıyormuş. Limonata tezgahı açamadığı günlerde ise komşularımızın çimlerini biçmek, köpeklerini gezdirmek gibi işler yapıyor. Annemle babam birlikte bir hediyelik eşya dükkanı işletiyorlar. Bu arada ikisi de işkoliktir. Yıllardır çok yoğun çalışıyorlar. Sabah sekizde evden çıkarlar, akşam dokuzda dönerler. Zaten başımıza ne geldiyse bu yüzden geldi. Bir süredir her akşam yaptığımız bir rutin var. Önce her zamanki gibi ailecek yemek yiyoruz. Ardından Eren odasına gidiyor. O gün kazandığı paraların tamamını getirip babama veriyor. Babam paraları sayıyor ve ne kadar olduğunu not defterine yazıyor.